A mí me gusta este juego. Muy bien, William, con toda la música. Te quiero. No sé por qué te quiero. ¿Quién es este sentimiento? No sé por qué hablar. Yo voy a liberar. i

Motorize paralı asker. Ya saçmalama ya. Tabi lejyoner oğlum bunlar, lejyoner. Ne görüyorsun? Gitmişler mi? Etraf temiz. Güzel, çıkalım buradan. Aa, olamaz. Daha lanet olsun, sıkı tutun sen. Oh! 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 Erkek ee, bir bunu üç saat e, kadar yapabilir. E, Boşalmasını sağlamak zorundayım. Ne diyorsun yok. sen? E, Birisi de görmüştüm. E, sen adeti ovalarken ben toplarıyla e, oynarım. Oyunumu kıracak. E, <laughs> Yakaladım. <laughs> Hadi Zemo yapabilirsin. Yapıyorum. Yapıyorum. Tanrı aşkına. Birini çiş sok. Aptallaşma. Ne, ediyorsun? diyorsun? Sanırım başardık. Sanırım başardık. Çok, Çok iğrenç. E. Hakuna matata. Bravo. Susacağım galiba. En fazla bir damlacık bir şeydi. Büyü artık. Bak bakalım kimse var mı? Aa, olamaz. Ne oluyor? Fillerin bukaki partisi. <laughs> Kaçın lan! Arkamı atacak. Fazla Aa. kalmadı. E. Sıkı tutun. E.